Bazen biz buniyel İslamu ala hamsin, İslam beş esas üzerine bina edildi diyoruz. İslam'ın beş esasını sayıyoruz. Amentü'yü sayıyoruz. İslam'ın esaslarını, imanın şartlarını sayıyoruz. Zannediyorlar ki ya da zannediyoruz ki İslam bu kadardır. Hayır, öyle değil. Binanın temeli var. Peki temeli olan bir binada kış yaz durabilir misiniz? Duvar yoksa, pencere yoksa, eğer ısı sistemi yoksa, su almadıysanız, çatı yoksa, kapı yoksa, elektrik yoksa o binanın içinde durulur mu? Durulmaz. El yevme ekmeltu lekum dinekum. Allah Teala buyuruyor ki dininizi tamamladım. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın sünneti, Kur'an-ı Hakîm'i beyan etti. Bundan sonra müçtehit imamlar gelecekler. Onlar fetvaları Kur'an ve sünnetten istinbat edecekler. Yani aspirin haline getirecekler. Size takdim edecekler. Onların yolundan gidin. Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'da o noktada işaretler var. Kur'an-ı Hakîm'de işaretler var. Ulul emre itaate davet ediyor Kur'an-ı Kerim. Ulul emr ikiye ayrılır. Bir siyasi manada ulul emr var. Bir de ilmi manada ulul emr var. Ebu Hanife, İmam-ı Malik, Ahmet bin Hanbel, İmam-ı Şafii rahmetullahi aleyhim. Onlar ilmi manada bu ümmetin ulul emridir. Onlara itaat etmeye Kur'an-ı Hakim bu ümmeti davet ediyor kardeşlerim. Peki o halde İslam'ı sadece amentüyle değil, binlerce emriyle Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın bildirdiği, duyurduğu ne kadar hakikat varsa onların tamamıyla hayatımıza taşıma mecburiyetimiz var. Buna memuruz. Çünkü biz Rabbimin kuluyuz. O ne derse onu yapma durumundayız. Orada tereddüt etmeyiz. Falan ne demiş, filan ne demiş, ne derler, ne söylerler, razı olurlar mı, olmazlar mı? وَرِضْوَانٌ مِنَ اللّٰهِ ekber. Allah'ın rızasına, rıdvanına talip olanların bu noktada bir tereddüt hali olmaz kardeşim. Olmamıştır. Eğer olsaydı Hazreti Nuh Aleyhisselam kavmiyle mücadele edebilir miydi? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Ebu Cehil, Ebu Leheb'in şehrinde İslam'ı anlatabilir miydi?